Merhaba arkadaşlar, ben Havva. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu klasik konuşmayı yapmak istedim. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. <laughs> Geç bunları. Size şey anlatacağım. Zoretanin kullandığım dönemi. Yani aslında Roaccutane'ın muadili, değil mi? Muadili. <clears throat> Bu ilacın miligramları var, değişiyor. <clears throat> Kullandığın kan değerlerine göre de değişiyor yine. Şimdi nasıl başladım, ben bunu kullanmaya nasıl karar verdim? Aslında gerçekten sorunlu bir cildim olduğuna karar verdim. Gerçekten iğrençti. <laughs> Ergenlikte hiçbir sivilce çıkartmamış bir insan olarak. Sonraki süreçte mesela bir 20 yaşındaydım sanıyorum, değil mi? 20 yaşında mıydık o zaman? 20 yaş, 18, 20 falan o aralarda. Aa, yüzümde böyle topur topur geçmeyen, deri altı sivilceleri acıyan çıkmaya başladı. Anlamsız bir şekilde böyle alnım nasıl böyle pütür pütür ama bir görün yani nasıl. Sivilce geçmiyor, geçerken iz bırakıyor. Geçse bile yani iz bırakıyor. Böyle mor, böyle yuvarlak yuvarlak, saçma sapan çıban gibi. <laughs> Gerçekten çıban gibi. Sivilcelerim vardı. Baktım olacak gibi değil. Öncesinde tabii ki doktora gittiğiniz zaman size şey yapıyorlar ya. Ne denir? Geçici tedavi uyguluyorlar haliyle. Mesela öyle bir şey vermişlerdi yine bana. Bir krem verdiler. Terasimin miydi? Neydi? Vallahi hatırlamıyorum da adını, şeyini, cinsini. Sürüyorsunuz onu. O böyle soyuluyor falan. Soyulan bir kremdi kendisi. Yeşil kaplı bir kremdi ya. Vallahi yoruma yazın. <laughs> Hatırlamıyorum adını. <laughs> Kullananlar vardı, mutlaka veriyorlar çünkü onu. O hiçbir boka yaramıyor. <laughs> Yaramıyor. Sonrasında beni şeye yönlendirdiler yine ve Hacettepe'ye yönlendirmişlerdi. Hacettepe'de şey yapılıyordu. Bu yakma tedavisi. Böyle ucu sivri, bayağı kalem gibi, incecik, hatta iğne gibi diyeyim. Böyle yatıyorsunuz, onu kullandıktan sonra, onun işlemi yapıldıktan sonrasında da güneş kremi falan sürmeniz öneriliyor. Böyle tek tek bildiğiniz sivilcelerin uçlarını açıyorlar. Yani sanki o sivilcenin ucu kapalı ve çıkamıyor o sebepten ötürü. Ama bu dışarıdan yapılan bir müdahale. Eğer sizin sivilceleriniz içeriden kaynaklanıyorsa dışarıdan yapılan müdahaleler hiçbir işe yaramıyor ki bende yaramadığı gibi. Baktım olmadı. Özel bir hastaneye gittim. Evimize yakın olan bir hastaneydi. Gittim Cildiye'ye, aldım randevuyu. Dedim ki böyle böyle ben bu süreçlerin hepsinden geçtim. Bunları yaptım, hiçbir şekilde tedavisinin yanıtını görmedim. Dedi ki kanlarını alalım. Tamam, alalım. Ondan sonra burada önemli olan trigliseridinizin <laughs> uygun olması. Kan değerlerinizde yağ oranınızın uygun olması. Çünkü karaciğeri etkileyen bir ilaç kendisi Roaccutan'ın. Doğru mu söyledim kız adını? Roaccutane. Karaciğeri etkiliyor arkadaşlar. O sebepten kan değerlerinizin önemli, o değerleriniz önemli yani işte. <laughs> Bunu kullanmanız için. Aldığım zaman verdiğimde kanlarımı benim için bir sıkıntı yoktu, kullanabiliyordum. Verdi neyse. Sanıyorum ben 20 ve 10 miligramını kullanmıştım. Toplamda 30 miligram kullandım. 7 ay kadar kullandım ve bundan tam 7 sene önce kullandım.
7 ay boyunca kullandım. Normalde dediğim gibi böyle bir 6 ay falan sanıyorum ya bu tedavi sürecinin minimumu 6 ay. Benimki 7 ay sürdü. Kullandığınızda neler oluyor? Biraz da onlardan bahsedelim. İlacı kullanıyorsunuz. Böyle bir, ben mesela kullanmaya başladığım ilk günden itibaren dudaklarımın kuruyacağını bildiğim için dudaklarımı nemlendirdim. Bu bildiğiniz Nivea'nın falan nemlendiricileri var ya, dudak koruyucu, nemlendirici. Gün içerisinde de sürdüğünüz renkli, kokulu, parlak, onlardan kullanmıştım. İlk günden itibaren kullandım. İlk gün kuruma falan hiçbir şey olmuyor aslında. Sonuna kadar da kullandım arkadaşlar. Hiçbir şekilde dudaklarım çatlamadı, kanamadı, yarılmadı. Yani acı duymadım bu anlamda. Çok 1, 2, 3. ayda falan böyle yavaş yavaş kuruluğunuzu artık hissediyorsunuz. Ve sivilceleriniz kusmaya başlıyor. 3. ve 4. ayda benim için çok böyle atak bir zamandı gerçekten. O zaman da bir diş teli tedavisi falan da vardı bende. Ben ugly Betty'ydim. <laughs> Okula gidiyordum o şekilde. Yüzüm tarla, dişlerimde teller var. Benim yüzüme bakılacak halde değil, saçlarım sarı falan. Çingene gibiydim yani. <laughs> Çok fenaydım. Neyse. 4. ayda falan kurudu iyice, saç diplerim falan mesela deli gibi kaşınmaya başlamıştı. Burada kullandığım şeyleri alt tarafa yazayım olmadı ben. Kullandığım o saçlarım için falan mesela kullandığım bir şey vardı. Bunları araştırdığınız zaman karşınıza çıkacak birçok şey var. Hangisi size iyi geliyorsa bakıp denemeniz lazım gerçekten. Yani cildinizin nemlilik oranına göre değişen kremler, saç tipinize göre değişen kremler ya da şampuanlar falan çeşit çeşit biliyorsunuz. Bu böyle dediğim gibi şey falan kullanmıştım mesela ben. Neydi o? Mavili Roche bir şey vardı ya.
La Roche.
La Roche. Hı. La Roche'un falan <laughs> ojelerini kullanmıştım. Güneş kremini kullanmıştım. Babe'yi kullanmıştım. Mesela ben doktor bana Babe'yi önermişti. Sizin zaten doktorunuzun önereceği güneş kremleri falan da olur. Mutlaka olur. Onları falan kullanabilirsiniz. Ben mesela gün aşırı sürekli sürüyordum güneş kremini çıktığınız zaman. Gölge olsa bile sürün zaten. Çünkü sivilce çıkartıyorsunuz ve o sivilcenin geçme süreci de var. Olacak da çünkü yüzünüz öyle kalmayacak. Cildinize iyi bakın bu süreçte. Gerçekten çok önemli oluyor. Cildinize leke kalmasın. Bak mesela benim cildim gerçekten bebek gibiydi. Sivilcelerim geçmeye başladıktan sonra böyle yanaklarımda çukur çukur izler kaldı mesela. Asla da mutlu etmiyor beni ama bunun için yapabileceğim bir durum yoktu açıkçası. Bundan sonraki süreçte mesela gidip bir lazer tedavisi falan göreceksin ki o sivilcelerin gözenekleri küçülsün. Ya da ne yapıyorlar ki? Buharlı muharlı bir şeyler yapıyorlar değil mi cildinize? Bunu da araştırıp gidebilirsiniz hakikaten. Ben mesela hala gitmedim. Çok rahatsız etmediği için gitmedim aslında ama gitmek gerek. Yapın yani bunu. O kadar tedavi görmüşsün, cildinde niye leke kalsın, niye iz kalsın hani. Bunlar <sighs> Neyden bahsedeyim? <laughs>
İnsan özgüvenini yükselten şeyler.
Aa, deli gibi var ya, ne biçim. Bakın var ya, gerçekten özgüveniniz yerle bir oluyor. <laughs> O bir gerçek. Ben taktım mı vallahi hiç umurumda olmadı. Ben öyle okula gidiyordum ya. Leş gibiydim. <laughs> Okula gidiyordum. Üniversiteye gidiyordum. Çok da takmayın. Geçiyor hakikaten. Geçiyor ama sonrasında tekrar çıkmıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. Çıkıyor ama nasıl çıkıyor? Eskisi gibi çıkmıyor ama çıkanlar da var. Benim cildimde mesela eskisi gibi çıkmadı. O böyle çıban çıban sivilcelerim olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Hatta Hülya mesela, aa ilk sivilcem bu senin ya. Nasıl da çıktı falan yaptığı zamanlar da oldu. Çıkıyor ama sönüyor. Çabuk sönüyor sivilceleriniz. Çok iltihaplı, çok böyle kocaman kocaman sivilce. Öncesi sonrası yapacağız zaten. Before after. Bende bir sürü fotoğraf var öyle. Bakıp gülersiniz. <laughs> Ne olmuş ya sana dersiniz böyle. Ben bile baktığım zaman diyorum ki ne olmuş bana? <laughs> Çok fenaymışım hakikaten, nasıl çıkmışım dışarıya öyle ya? Felaket. Birinci ayda, ikinci ayda ve üçüncü ayda çok bir etkisini görmüyorsunuz. Yani şöyle etkisini görmüyorsunuz. Yüzünüz böyle deli gibi kusmuyor. Belki yüzünüzdeki sivilce oranına da bağlıdır ama benim bile yüzümde bu kadar sivilce var mıymış dedim hani. Dördüncü ayda dediğim gibi biraz daha ağır geçiyor. En azından benim öyle oldu. 4 ve 5. aya doğru böyle biraz daha geçmeye başladığı bir dönemde. Böyle silindiği zamanlarda. Dördüncü ayda kaşıntılarınız artıyor. Elinizde egzamalar oluşabiliyor. Burun içi kanamalarınız olabilir. Çünkü kılcal damarlarınız. Yani her şeyiniz kuruyor. Gerçekten ciddi anlamda her şeyiniz kuruduğu için burun çok su için. <laughs> Bol bol su için. Oradan bana diyor ki su içsinler. <laughs> Su için tabii ki su çok önemli. Su hayattır, hayat güzel deyip reklam. <laughs> Neden bahsedeyim? <coughs> Neden bahsedecektim kız? Saçlarınız kirlenmiyor. Bu da güzel bir avantajı. <laughs> Saçlarınız kirlenmiyor arkadaşlar. Yıkamayın saçlarınızı, hiç kokmuyorsunuz bile. <laughs> Çünkü hiçbir şeyiniz çalışmıyor gerçekten. Her ay düzenli kan vermeniz lazım. Kan değerlerinize göre doktorunuz size ilacın dozajını ayarlıyor yine ve ilacı kullanıp kullanamayacağınıza dair beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Çok yağlı beslenmeyin mesela. Bunlar önemli. <sighs> Ne diyeyim? İlacın yan etkisi intihar arkadaşlar. İntihar etmeyin ama <laughs> tabii ki bunu yapmayın. Niye yapıyorsunuz?
İntihar eğilimi de var.
İntihar direkt, net. <laughs> İntihar eğilimi. <laughs> Yapmayın bunu. Gerek yok çünkü hakikaten çok güzel olacaksınız. Cildiniz bebek gibi olacak. Diyorlar ya, hakikaten cildiniz bebek gibi olacak. Oluyor. Ama cildinize iyi bakarsanız bu süreç içerisinde. Hakikaten kendinize iyi bakın ya. Beslenmenize dikkat edin. Cildinizi nemlendirin. Bol bol nemlendirin çünkü zaten kuruyorsunuz. Gözleriniz bile kuruyor. Hani öyle bir kuruluk. Ondan sonra bu ilacı kullanıp bitirdikten sonrasında dediğim gibi sanıyorum tekrar bitirdikten sonraki süreçte yine aynı şekilde sivilceleriniz çıkıyorsa İlacı tekrar başlatabiliyorlar diye biliyorum. Ben gerek duymadım. Benimki başlamadı. Ama sizinki olabilir. Varsa anılarınız Roaccutane'la alakalı, ben çok aslında hoşuma giden bir zamandı. Çünkü niye biliyor musunuz? Biliyorum ki mesela cildimdeki her şey kusacak. O lanet sivilceler. <laughs> Kusacak ve sonra bebek gibi bir cildim olacak. Buna o kadar inanıyordum ki hiç o yüzden strese falan bürünmedim. O şeyin içerisine girmedim, o kasvetin içerisine. Ben böyle nasıl çıkacağım dışarıya falan gibi şeylerim hiç olmadı hakikaten. Bırak ya, dik olun. Hani hiç öyle başınıza eğip gezmeyin. Ne olacak ki? Geçecek biliyorsunuz. Şurada dişinizi sıkacağız en fazla 6 ay. Ne olacak ki? Hiç özgüveniniz zedelenmesin. Çünkü inanın o sivilceler geçtikten sonra... Ay ben mesela şey yapmıştım, bir sürü makyaj malzemesi falan almıştım kendime. Hakikaten hani aldım, diyorum ki hani sivilcelerim geçtikten sonra bunları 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 yapacağım falan diye böyle bir sürü aldım. Hala duruyor, kullanamıyorum. Bitmiyor çünkü. <laughs> Sürekli ruj süren makyaj yapan da bir insan olmadığım için. Bittikten sonraki o süreç mesela, oh mis gibi makyajlı makyajlı dolaşmıştım mesela. Çok güzel olmuştu. Before after'larla görüşelim hadi. Hoşçakalın. <laughs> Biz <laughs> yeniyiz burada. <laughs> Bilemedik, tekrar bir izlediğim zaman da fark ettim ki söylemediğim şeyler var. Mesela güneş kreminin nasıl seçileceğine dair örneğin. Cildin senin kuruyor. Güneş kremini nasıl seçeceksin? Yağlı ciltler için olanını seçeceksin mesela. Çünkü kuruduğu için desteklemen lazım. Aynı zamanda şöyle bir hata yapmayın sakın. Kalkıp ben makyaj yapamıyorum, onun benim cildim kızarık kızarık, benim niye böyle oldu, İşte gideyim de fondötenli bir güneş kremi alayım. Sakın yapmayın. Gözeneklerinizi tıkıyor arkadaşlar. Normal, şeyli, nizamlı, güzel, temiz bir cilt kremi kullanın. Güneş kremini de. Gidip de o fondötenlerle falan uğraşmayın. Hiç zaten bence güzel şeyler de değil onlar. Hep pütür pütür duruyor. Hiç hoş değil yani. Sivilceli ciltte makyaj nasıl dursun? Güzel durmaz ki. Yapmayın kendinize bunu. Temiz bakın cildinize o anlamda. Temiz bir cilt kremi kullanın. Bu kadardı. Hadi hoşça kalın. <laughs>